Evet arkadaşlar, ilk beamng videoma hoş geldiniz. Bugün Ford Transit'leyiz. Malları yükledik. Mal teslim edeceğiz hep beraber. Araçlarımız bu şekilde. Hepsi çaça. Jet'e kalkacağız birazdan. İlk arabamız Canberk'in arabası. Cabbar 05.
Azdan az çoktan çok gider. Çek Mali.
<laughs> Eh seni. Bu da benim kendi aracım. Kafa yerde. Olmazsa olmaz. Bu da Burak'ın arabası. Fabrikadan yeni almış. Sadece coilover takmış.
Daha sıfır ya.
<laughs> Kıyamamış. Evet, artık ufak ufak yola çıkalım. Siz çıkın. Ben şurada bekleyeyim. Bir de çıkışlarınızı alalım.
Geleyim mi abi?
Evet Burak baba gel. <laughs>
<laughs>
Evet, biz de bir çıkış yapalım. Hadi ufak ufak jete kalkalım.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Şimdi fabrikadan yeni alındığı için arkadaşlar lastikler yeni. Kaymıyor.
Baba çok agresifsiniz ya. Canberk her yerde yanlama oğlum, dur.
Arkadaşlar bu viraj dönemeyen kangocudur.
Herkesin içine bir Takumi kaçmış.
<laughs> Arkadaşlar transit düz gitmiyor.
Benim aracımı Burak biraz pert etti. Parasını alacağım onu yükten.
Neyse abi malları sağ salim yetiştirek de usta kızmasın.
Kaçış kaçış.
Hadi bakalım.
Jettir baba. Sağdan.
Aynı firmaya mal taşıyoruz. Hop.
Arkadaşlar kargolarınız kesinlikle bizde değil.
<laughs> Emin ellerde.
O yüzden kargo firması adı vermiyorum.
Ya amın oğlu lojistik.
Aa, benim sol teker kırıldı. <laughs>
Abi ön üç var.
<laughs> Ben de aracı.
Benim araba fabrika çıkışı.
<laughs>
Ye.
Aslan bak.
Bak.
Ya.
Bak şimdi ömrü hayatınız boyunca kullanmamışsınız belli.
Abi bu fabrikaya gelmek istifa sebebi şu transit.
Bir sol bir sağ.
Aslan bir bariyerleri öpücük diyen ama.
<laughs> Çaktırma. Hop.
Burak nereye gidiyor lan?
Kardeşim.
Malları nereye indireceğiz Cabbar Baba?
Abi gelin şu göbekte dönelim sonra indiririz.
Arkadaşın konteynerine biraz zarar verdim. Hadi beraber.
<laughs> Dünya Partisi. Abi ne oluyor? Mal düştü.
Son transit bükücüler.
Abi tandem gelir mi bak arkaya.
Aa!
Arkadaşlar kargolarınız
Ulan bir türlü seni mutlu edemedik.
Bak bak bak.
denize düşerse biz bilmiyoruz, görmedik.
Bu ayna kaç para? Senin haberin var mı?
Ben yine stop ettim.
<laughs> Bırak, debriyaja basmıyorsun sonuna kadar.
Basmıyorum galiba.
Evet Canberk Bey, malları nereye teslim edeceğiz? <laughs> Benim ayna kırık ya. Mahvettiniz arabamı.
Abi gelin şuradaki soldaki depolara bırakalım.
Kalbi sakat olmasın ya.
Evet.
Oba.
Birinci yük bırakıldı. Hadi ikinci yükü bırakalım.
Abi gelin şuraya bir yere bırakıp kaçalım, patron bizi dövecek.
Evet. <laughs> Burak çok güzel teslim etti. Şimdi ben de teslim edeyim. Madem siz de öyle teslim ettiniz. Hop.
Ben ikinci yükü de bıraktım.
Ben bırakamadım. Görev başarısız.
Ben de bıraktım abi.
Canberk spanzeti çözemedi. Ben malları indireyim. Şöyle çıkalım arabamıza. Şuradan sıra sıra çözelim. Şurayı da çözelim. Burayı da çözdük. Şimdi malları bıraktık. Parayı da aldık. Sıra keyifte. Yanlıya yanlıya gezelim. Hadi bakalım. Aracın göstergesi biraz bozuk.
Gidiyoruz.
Bu da Harun Taş'tan viraj arkadaşlar.
Her baba yiğit yanlayamaz arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
2'de 50. Gelin.
Sayıyorum. 3, 2, 1. Ya ne yaptın sen, yine oksijen tüpü mü kullandın? Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Aa!
Abi ne oluyor?
Aha EDS yazdı.
Lan doğru sen.
<laughs> Oğlum kasayı unuttun arkada.
Abi dorseyi unuttuk ya. Arkadaşlar hakkını veriyorsak like atın.
<laughs> Aynen kanka.
Buradan solmuş abi.
Sol mu? Burada kalmadın mı Mac?
Aa hay. Aa arkamız.
Evet.
Abi GPS yanlış konumu gösteriyor. Hep bu Yandex Map.
<laughs> Buradan girmiyor muyuz?
Evet abi.
Hadi. Benim farımı patlattınız yine.
Burada basık arabaları şey. Şey beyefendi oradan bir tane donut, bir tane de büyük boy moka.
Ben yine istop ettirdim galiba.
Aynen evet beyefendi.
Merhabalar. Ben bir tane Big Mac. Yanında da bir tane ayran rica ediyorum. Ayran sıcak olursa sevinirim.
<laughs>
<laughs> Ben burger söyledim ihtiyar.
Oo ne kadar hızlı abi burası.
Evet.
Abi burada kasis varmış ya, nasıl?
Biraz yaka yaka çıkalım buradan. Hop.
Yani ne yani fabrika çıkışı diye lastik yakamayacak mıyız?
Hop. Bak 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 şansa.
Ya biraz gezek ya, piyasa yapak sokaklarda.
Hadi bakalım.
Aha.
Say.
Ağır hasarlı.
Oo!
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon
Sara sara geliyorum. Bir tutunsa neler anlatacak da. Yok şu da üçle yanlamazsın ya. Burak nereye gidiyorsun? Buradayız Burak.
Ya benim gözlerde hafif bir miyopik vardı arkadaşlar. Hafif ama çok değil ya.
Çok güzel verdik ya orada.
Abi yokuşa dikkat et ha.
Hop az daha.
Kampana tutmazsa ayvayı yeriz.
Evet. Biri attım.
Oo!
<laughs>
Beyefendi. Asla bir tutanak tutacağım. Arkadan biri vurdu. Aslı abi araba nasıl ama ya?
Araba jilet.
Duramıyorum.
Lan lan araba gitti. Senin yapacağın işi.
Dur önünü keseyim arabanın dur. Yakalayacağım aşağı kadar.
Aslı abi beni de al.
<laughs>
Yapıştır abi. <laughs> Ölmedim abi. Lan araba lan lan öldük.
Araba yanıyor, araba yanıyor, araba yanıyor.
Oğlum araba yanıyor lan, kaçın. Evet. Günün sonunda ne yaptık ne ettik? Bütün arabaları perte çıkardık. Perişan lojistik.
Abi, abi işten de olduk.
<laughs>
Tek mal varlığım buydu.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Destek amaçlı videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.